İyi akşamlar, hayırlı akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
Yarın aşure pişireceğim, onun hazırlığını yapıyorum.
Aşure hazırlığı başladı.
Ben aşure içmeye akşamdan gidiyorum.
<laughs> Sıramı alayım dedin he?
Sen
Sabaha kadar uyuyamam dedim. Gideyim de akşamda.
İyi yaptın.
Şey dolar dedin he?
fıstık, badem, incir, kuru kayısı, kuru üzüm.
Bu içine konacak malzemeler.
Nohut ısladım, fasulye ısladım.
Kayısıları da küçük küçük doğranıyor. İncirler doğranacak.
İçinde büyük büyük sevmem ben.
İyi mi anne bak da.
O büyüyor
Güzel güzel.
Ben daha
bir işlerden pişince.
Daha mı büyük görünüyor?
incelerim onu da.
Tabii söyle de ona göre olsun.
Tamam biraz daha.
Ha?
Büyük değil ya, iyi bence.
Hı?
Çok şişti mi sevmem ben içinde büyük.
Tamam söyle ona göre doğrayayım diyorum.
Şişer mi? Şişmez ki daha.
Şişiyor tabii canım, olur mu?
Söyle söyle bir daha 2-3.
Yani ama küçük zaten, onun için diyorum.
Tamam iyi iyi. İyi.
O zaman daha ne?
Güzel güzel.
İncelerim diyerek de beni şey yapıyorsun yani.
İnci de öyle. İnciri de çok küçük doğra. Ceviz de üzerine atarız.
Fındık içine.
Fındık he, fındık da var. Fındık nerede?
Onu getirmedim, onu getirecek bir şey yok.
Onu da bak temizleyelim de ıslayacağız ya.
Bakacağız da. Onu içeride de baksana.
Aşure sevenler yorumlara yazsın.
Ben hiç sevmem.
Niye?
Ben severim sıcak sıcak da.
Ben çok severim. Öyle.
En sevmediğim şey bir sütlaç, iki aşure.
Ben severim.
Ben de her gün olsa her gün
Yok.
Ama her aşureyi sevmem.
içerim.
Hiç sevmem. Ha gene de seninkini öyle yalandan bir tane seçiyorum işte ama
Bazılar benimkini yalandan mı içiyorum?
sevmiyorum yani. Öyle çok sevdiğim bir şey değil.
Ben ne yalan söyleyeyim, herkesinkini içmem.
Bir tane bir şey istediydi pek verdin mi?
Verdim ama.
Damak tadım uyarsa içerim.
Ben de sıcakken severim. Soğuyunca hiç içmem.
Soğuk da olsa severim, ben sıcak da olsa.
Soğuyunca güzel olmuyor ya.
Sıcak bak burada sıcak. Aynen.
Bademler soyulacak.
Kolay soyulacak mı acaba? Bilmiyorum.
Küçük bıçak getirseydin.
Teyzesi bir şey diyor sana.
Hı.
Parmaklıklar ardında.
Ne oldu? Elini mi silelim?
Ne yedi ki o?
Bebe bisküvisi yedi, bir şey yemedi.
Ha. Eline bir şey olmaz oğlum.
Bakayım, elinde bir şey yok ki. Ama orayı açıyorsun, sürekli sinek giriyor içeriye.
Sinek girer sinek. Kapat. Hadi git bak.
O zaman daha sonra devam edelim.
Ona bir baksana. Hadi.
Aşure hazırlıklarına devam ederiz.
Baktığı bir çizgi.
Günaydın, hayırlı sabahlar herkese. Ben şöyle aşure pişiriyorum bugün. Yeni koydum ocağa. Yeni dediysem yani bayağı malzemesini kattım, az bir şey kaldı.
Şekerini daha ilave etmedim. Bir de kayısısını falan. Kaynıyor şöyle. Buyurun gelin aşure yiyelim. Sen de fikirlerini alalım.
Ben de içmeye geldim sana. <laughs> Akşamdan gel, hazır olayım diye geldim. <laughs>
Yer bulamam mı dedin?
Yer bulamam dedim. Çok sevdiğim için aşureyi.
Allah Allah. İyi iç o zaman doyasıya.
Doyasıya kadar içerim inşallah.
Ben çok içemem ya. Benim fazla, ben 2-3 kaşık içersem anca çok içmiyorum ben. Şöyle kaynıyor. Fındık, fıstık, badem, üzüm, nohut, fasulye, yarma. Hepsini kattım. Bir şey kaldı. Ne? Kayısıyla incir kaldı. Onu da birazdan katarım. Şeker. Ben böyle pişiriyorum. Yarmasını haşladım. Fıstık var, fındık var, badem var. Cevizini de üzerine atacağım. Cevizi önce atarsan kararır. Böyle. Allah kabul etsin. Buyurun gelin içelim.
Allah kabul etsin.
Bitişinde gösteririm.
İçenlere de afiyet olsun.
Evet. Aşuremiz şöyle pişti. Servise hazır. Güzel oldu kıvamı falan. Elime sağlık. Yiyenlere afiyet olsun.
Daha süsleyince de göster.
Daha süsleyince de gösteririm de. Şu anda biraz dinlensin.
Gel ben tam
Şimdi bir de erken ya. Aşureme beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum.
Nereye gitti kepçesi? İçine mi düştü?
İçine mi? Yok.
Görünmüyor.
Aşure içecek.
Şöyle bakın.
Aşure içecek mi? Aşure içecek mi? Niye? Sevmiyor musun? Tatlı.
Acı değil oğlum bu. Tatlı.
Tatlı tatlı.
Vitamin deposu bu. Acı olur mu? Çok güzel şeyler var içinde bunun. Çok faydalı, şifalı.
İyi olmuş. Kaçta kalktıysan?
5'te kalktım. Başka işlerim de vardı canım. Bununla uğraşmadım da.
Evet. Daha sonra servis yaparken görüşürüz.
Aşureler hazır.
Aşureler hazır. Dağıttık komşulara. Bunu da biz tadına bakacağız inşallah. Ben pek sevmem ama güzel görünüyor. Allah kabul etsin. Götürelim, getir.
Daha sonra
Yok, götürelim. Kaşık.
kaşık getireyim.
Gel.
Çok istiyorum.
Gel hadi soğuk işte gel. İstemiyor musun?
Afiyet olsun aşuremiz.
Allah kabul etsin. Nasıl olmuş?
Allah kabul etsin.
Nasıl olmuş bilmiyorum.
Güzel. Güzel olmuş, ben tattım.
Şekeri falan da güzel ha.
Güzel. Elinize sağlık.
Ben yiyeceğim ben.
Güzel olmuş.
Sen yiyecek misin oğlum? Güzel olmuş mu? Hı?
Tam kıvamında.
Al. Bu sene kıvam daha iyi olmuş değil mi?
Hmm.
Hadi al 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 güzel. Al ye.
Ben soğukta istiyorum.
Süper. Peki sen de iç.
Ya ben çekeyim de sen iç biraz da.
Ben de
Benim nasıl aram yok, seni seviyorum. <laughs> Gülüyor da. Anneanne versin sana, git hadi.
İstiyorum. Onu çok seviyorum.
Sen de mi çok seviyorsun bunu?
Onu.
Tamam.
Bunu.
Tamam vereceğim oğlum.
Bunu. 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 Hadi.
Meta sen de içer misin?
Hayır.
O istiyor ver diyor ya.
Hayır gel ben vereyim.
Ben şunu sana.
O bununkiymiş.
Aa çok ayıp.
O benim.
Çok çok da koymuşsun pek bize.
Tamam gel ben sana vereyim.
Nasıl bitireceksin?
Hayır, benim.
Bağırma tamam oğlum. Bağırma.
Video çekiyoruz hadi selam ver hadi.
Hadi bir selam ver.
Hadi.
Şurada görünüyorsun. Geri dur. Öyle böyle görünüyor.
Hadi bay bay takipçilerimize hadi.
Sana veremem yok.
Günaydın sevgili takipçilerimiz. Hayırlı günler diliyorum. Şöyle sabah sabah yine bir size bir erken çekim yapayım şöyle birazcık. Tam güneş çıkıyor. Saat 6:30 7'ye geliyor işte. Ben 5'te kalktım da. Şöyle salatalıklarımızın bir ucu da buraya gelmiş. Sesini kapattım mı ne yaptım? Tekrardan günaydın diyeyim de.
Şöyle. Kuş sesleri hoş duruyor. Güneşten bakamadım için nereye çektiğimi de bilmiyorum. Şöyle nanem vardı. Geçen temizlemiştim ya. Onu kurumuş. Eleyeceğim ufalayıp. Şöyle. Şunu topladım. Yeni salatalık buldum. Bahçemin. Şöyle. Şimdi bu nane güzelce üfeleyim. Eleyim. Hazır olsun. Mis gibi kokuyor. Çok güzel. Metehan da havuzunu doldurdum şöyle. Güneşte şey olsun, su ısınsın biraz. Soğuk olur ya, giremez. Metehan oyuncakları dağıtmış bahçemizi güzel bir şekilde. Her tarafta bir oyuncak var. Burada böyle. Yeni yeni açıyor. Bir yanını soluyor, bir yanını kuruyor. Bu sene hiçbir şey hoş değil. Havadan mı ne açıyor ne kuruyor. Değişik bir şey. Burada böyle. Daha sonra görüşelim. Şöyle nane meleyim. Şunu yapacaktım. Bu çok zor oldu ya, ince. Vallahi nane de çok zor. Temizlemesi, kurutması, elemesi. Hepsinin zor işi var.
Şu güllertim batmış.
Çamuru yıkayacağım ya.
Hı.
Sula dedim, su sıçramış.